Hepinize merhabalar, ben Onur. Bugün yeni, yeni bir video karşınızdayım. Bugünkü videomuz, videomuz sizlere Euro Truck Simulator ikinin kendi ayarlarıyla nasıl tek teker yapılır onu göstereceğim. Ee, herhangi bir şekilde kodlama yapmadan normal oyunun bize sunduğu ayarlarıyla tek teker, tek teker yapmaya çalışacağız. İlk önce tırımı göstermek istiyorum. <clears throat> Ee, tırı görmüş olduğunuz gibi D A F, yeni gelen D A F. Oyuna yeni gelmiş olan bu. Ee, sağ, tırda herhangi bir modifiye yok. Görüyorsunuz. Tekerler falan standart. Dorse de aynı şekilde. Standart dorse. Öyle ekstra bir şey yok. Sadece boyasına D A F uyumlu yaptım. O kadar. Şimdi direkt ayarlarımı göstermek istiyorum. Seçenekler. Ee, buradan oynanışa geliyoruz. Oynanışa geldikten sonra buradan süspansiyon ayarlarının olduğu yere geliyoruz. Buradan süspansiyon ayarlarını en sert yapıyoruz. Süspansiyonları neden sert yapıyoruz diye soracak olursanız da e, olası bir ani manevrada tırın kendisine değil de tekerlerine değil de süspansiyon yük biniyor. O yüzden e, tırın sek-, sekmemesi için direkt e, o dengeyi tekerlere aktarması için süspansiyonu sert yapmamız gerekiyor. Kabin süspansiyonları da aynı şekilde. E, dorse kararlarını en sona getiriyoruz yine. Bu en son kademeye getiriyoruz. Dorsemizin teker yaparken dengeli olması lazım. Daha demin test ettim. Yani olması gerektiği gibi. Çekici kararlılığı ise bunu düşük yapmamız gerekiyor. Eğer yüksek yaparsanız tır yan yatmaz. Ortada olursa istediğimiz ayarı getiremeyiz. O yüzden şu seviyelerde yapmanızda fayda var. Onun haricinde buradan kontrollere gelip direksiyonun hassasiyetini arttırmanız gerekiyor. Eğer normalde şurada kullanıyorsanız şuraya getirmeniz gerekiyor. Çünkü tek teker yaparken direksiyonu hızlı çevirmemiz lazım. E, direksiyon doğrultusuzluğunu ise kapatmamız lazım. Öbür türlü tır direksiyon tepkisini geç veriyor. Şimdi bunu kapatıp hemen tek teker yapmaya başlayalım. E, tabii sadece tek teker yaptığım kısımları koyacağım. Onu da belirtmiş olayım. E, daha demin dediğim gibi sadece tek teker yaptığım kısımları koyacağım. Tek tekere yapmadan önceki kısımları. Çünkü e, herhangi bir şekilde hile kullanmadığım için tırın hızlanması gerekiyor. E, tırda bir de Volvo motorunu kolladım. Kendi motoru güçsüz geliyor. E, bu arada tavsiye olarak hızınızın yüz elli kilometreye yakın olmasında fayda var. E, yani yaklaşık yüz otuz kilometrenin yukarısında olması gerekiyor. Çünkü öbür türlü hızı yetersiz kalıp tır şöyle olur. Yani teker yaptırmaz. Mesela yüz kırkla şuraya gireceğim şimdi. Bakalım yapabilecek miyim? Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla tek teker yaptım. E, tabii bunun daha demin daha iyisini de yaptım da o, o sırada video kayıt alma, almamıştım.
Şimdi normal gidiyoruz. Bir sonraki viraja bakalım. Evet, bu arada tavsiye olarak bu ayarlardan hızlı kayıt almanıza fayda var. Yani şu sol üstte kaydediliyor çıkıyor, görüyorsunuz. Ee, oyunu sürekli kaydetmenizde fayda var. Çünkü olası bir kaza durumunda en yakın noktadan geri dönmeniz gerekiyor. Şimdi şuraya da bir girelim. Hop. Evet, görmüş olduğunuz gibi, görmüş olduğunuz gibi e, çok rahat tek teker yaptım. Dorse dengesi yüksek olduğu için dorse e, tırı dengede tutuyor. Böylece devrilmiyor. Bir başka viraja daha girip ondan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Ya da birkaç tane daha örnek verip. Çünkü anlatacağım başka bir şey yok tek tekerle ilgili. Biraz bileğinizle alakalı. Eğer bileğiniz yoksa, yani bilek yeteneğiniz biraz düşükse biraz zorlanabilirsiniz. Allah. Bakalım hasarlıyken nasıl olacak. Evet, böyle arada bir sapıtabiliyor. O yüzden daha demin yaptığım gibi hızlı kayıttan en son geldiğiniz noktaya geliyorsunuz. Yani sürekli hızlı kayıt almanızda fayda var. Bunu da ayarlardan göstereyim. Tuşlar ve düğmeleri geliyorsunuz. Buradan en aşağıya gelip burada hızlı kaydetme seçeneği var, görüyorsunuz. Buradan istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Tavsiyem mümkün olduğunca daha hızlı bir şekilde kullan-, kullanabileceğiniz bir tuş yapın. Bastığınız zaman zaten hızlı kayıt tuşuna, e, tır hızlı bir şekilde kalkacaktır. Pardon, kaldığınız yerden rahatlıkla devam edebileceksiniz. Bir iki tane daha örnek yapıp ondan sonra bitirmeyi düşünüyorum videoyu. Gerçi oraya hızımız yetmeyebilir, o yüzden bakalım, deneyeceğim şimdi. yüz yirmi ile falan tek teker yapabilecek, yapabilecek miyiz? Yapabiliyoruz ama aynen yapabiliyoruz ama dediğim gibi hızı yetersiz kaldığı için çok uzun süreli olmuyor veya istediğimiz gibi tam güç alamıyoruz. O yüzden hızının yüz otuzlarda olmasında fayda var. Tabii her viraja aynı hızda girmeyin. Yoksa daha demin olduğu gibi patlayabilirsiniz. Şuraya da girelim. Mesela bakın. Görüyorsunuz, herhangi bir kodla uğraşmadım. Normal oyunun kendi ayarları. Tır da aynı şekilde. Herhangi bir dorsede falan kod yok. Dışarıdan da böyle gözüküyormuş. Ee, onun dışında bahsedeceğim başka bir şey yok. Şöyle sağa çekip durduruyorum. Videoyu burada bitirmeyi istiyorum. Video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.